Biz Uğur'la siz yokken e, biraz gelişim yaptık desek.
Gelişim değil. Ben bir bir madeni tükettim. <laughs> Ee, sandıklar koydum, merdiven koydum.
Bir maden de.
İstersen kanıtım kanıtım da var.
Yatağım nerede?
Şey sandığın içine bak kaç tane koymuşum bak.
Yat yatağımı bulamıyorum.
Kaç maden bulmuşum öğrendin.
Ar dört demir.
Ee, kö kömürler de bu kadar. Çok az bulmuşum ya. Keşke biraz daha fazla bulsaydım.
Sende iki yatak var mı?
Biz, bizim evde kaldı, dur. Öldür beni.
Setini çıkar.
Çıkardım.
Gel şuraya, gel.
Seni dur, hatta sen beni öldürme.
Daha yeni ateşi görüyoruz arkadaşlar. Çünkü benimki donuyor.
Abi ben sen bana vur, öldüğümde de ateşi söndürmeyi unutma abi. Tamam. Lan ölmedim, ölümsüz müyüm lan ben? Canım gitmiyor lan. Yarım kalbim var, ölmüyorum yemin ediyorum.
Arkadaşlar Uğur'un kovası var mı?
Ölmüyorum ha, öldüm sonunda.
Lan yakacak mısın? Of, söndür.
Bu arada ben bazı ma ben bazı madenleri e, şeye koymuştum.
Benimkini daha. Fırına. Halde fırın almışsın.
E, e, ev, evdeki fırınlara.
Benim yatağımı da getirsene.
Öyle bekle, senin merdiveni senin oraya koymuştum. Da sen nereden
Oradan dümdüz ilerle Uğur. Söyle.
girdin?
Ya söyle dön. Şuradan dön şuraya git.
Ha gördüm.
Ben girdiğim yer daha mantıklı çünkü. Oyun dondu. Arkadaşlar orada oyun gösterirken halde oyun dondu.
Geldim.
Benim yatak
Yatakları aldım. Nereye koyalım? Kütüphane yatak.
sandıkların yanına
Hatta dur dur. Kütüphane yatak odamız olsun mu?
olur. Ama ben arkadaşlar ben yumrukla vurdum.
Aa, tamam hadi.
Canım acıkmamışken bir şey yemek istedi.
Kılıcın var mı?
Kılıcımdır.
Yaparım. Yoksa eğer.
Envanterime bakayım. Üç demire atayım. Büyüyü atayım.
Sandığa koy. Bana atma abiciğim.
Su sandığa koyuyor.
Abi de, senin de, baltan falan var mı?
Dur madenleri koyayım öyle diyeyim sana. Taslar maden olarak sayılır mı?
Hatta dur sana bir şey diyeceğim. Lan iki bir. Gel buraya, ikimiz de uğraşacağız. Al şu kılıcı ve al şu kılıcı ve e, kütüphanedeki tüm örümcek ağlarını temizle. Ben de kütüphanedeki kitapları kırıyorum. Hadi. Aynen öldüremeyiz bak oğlum. <laughs> İçime giriyor hala ya.
O level atladım arkadaşlar bakın. Burayı rum...
Ya oyun donuyor.
Bir saniye. Arkadaşlar hemen.
Selamünaleyküm.
Hoş gel hoş geldin.
Böyle emekli olan yaşlı ihtiyarlar gibi duruyor ha.
Abi videoyu durdursana.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Abi üste çıksana, ben buradaki sandığı görmedim.
Oyun dondu.
Hocaya diyeceğim zaten operasyon sonra hocam içme işini
Oyun dondu dur.
Gel.
nasıl yapacağız diye. Şimdi sormuyor. Ondan sonra soracağım. Başarılı olursa.
Gel oradan değil oradan.
Arada bir iki dükkan içme falan diye.
Neyse gel.
Neyse iki yerde.
Bu burada sandık olduğunu sen gördün mü?
Ay.
Telefon oynamaya mı geldiniz buraya?
Yok ben hiç görmedim.
Abi videoyu durdur.
Arkadaşlar
Limana gittik.
Arkadaki sesleri umursamayın.
ben bakabilir miyim?
Bir de hadi bunu sen bak, öbürüne ben bak.
Oyun dondu.
Üstünü açtım hadi.
Donum da güzelmiş ha.
Oo.
Ne var ne var ne var? Ben de bakıyorum.
Elimle göstereceğim.
Kitapları alırım aga.
Al.
Be, bu arada be, bedavaya sandık kazandık ha.
Arkadaşlar biz Bedrock'ta bunları bulamamıştık. Uğur elime bir baksana.
Dur. Ben ondan buldum aslında birkaç tane maden yaparken. Bir de burayı gezinirken, gezinirken.
En üsttekilerini niye kırmıyorsun? Daha yeni kırdım ben demeyin deyince. Sen
Abi sen aşağı kata inebilirsin. Ben burayı hallederim.
ben bu sandık önemdeki şeyleri önemli sandığa koyuyorum. Önemli olanları.
Ben, be, hayır hayır be, benim... Aa, kırdım.
Kılıcımı atayım.
Yok yok.
Arkadaşlar alt katı temizledik şu anda görüyorsunuz. Kütüphaneyi yatak yapacağım.
Of çok yavaş kırıyorum ya. Bari biraz daha dayansaydı.
Su da bir maden. Yani madenler birleşebiliyor. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Büyük kitapları keşke birleşse.
Çöp bir iki tane çöpüm var arkadaşlar. Su çöpleri de koyayım. Niye kağıt koydun kağıt?
Al. Kağıt işimize ne yarayacak ki? Harita yapsak ne olur ki abi yap. Yapsak ne olur, yapmasak ne olur?
Harita değil. Başka bir şey yapamaz mıyız?
Burada artık e, sandığı büyüt demiştin ya, büyüttüm al.
Şu toprak tas gibi dersiz şeyleri de koyacağım ben.
Tamam koy. Toprak. Toprak, toprak. Anladım. Nasıl herhalde? Neyse boş verin.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ben bitti mi?
Biz zor şey yapıyoruz. Hayır bitmedi.
Ben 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 de kendime kendime iki tane mi yaptım? Evet.
Vah benim halime, vah senin haline.
Aa! Gözükmüyor ki bende. Gözükmüyor.
Ne?
Gözükmüyor ki, neyse. Bir tane daha fazladan oldu ama bunu boş ver ya.
Arkadaşlar oyun donuyor şu anda.
Ah sana vah sana. Aa, abi.
Efendim.
Bekle bir saniye ya. Bunu birleştirirsin böyle.
Yemekleri ayrı yere koyacağım ya. Arkadaşlar bu ses ne? Herobrine mı geliyor?
Ya geliyorsa? Abi zırhlarımızı nasıl boyayacağız ki?
He yok yengem.
Oyun donuyor.
Büyük kitapları nerede aldım ben? Örs, örs yapalım.
Su takta kazmayla bazı yerleri geliştireceğim ben. Şunlar demirle kırayım mı?
Bir tane örs lazım değil mi? Ay bir tane. Ha. Aynen öyle. Bir tane şundan yapayım.
Arkadaşlar portal Nether'a gideceğiz de.
Yaptım.
Ee,
Bir tane dört yapayım.
bir şey soracağım Uğur.
Örs yok.
Uğur bir şey soracağım.
Sor.
Sen şu anda Nether por portalı yapabiliyor musun?
Belki. Bekle. Nasıl yapamıyorum ya? Ay üç tane lazımmış. Bloktan. Bir, iki, üç. Yaptım. Ve örsümüz hayırlı olsun. Ay ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Geldim.
Hadi oğlum ya.
Ya.
Kalkan yok var. Neden kullanmıyorum?
Arkadaşlar
Emir var mısın?
Ben A F K dururken A <laughs> Nasıl geleceğini ve nereden geleceğini biliyorsundur.
yatak koymamıştık. Ve oyunun köy köyde değil arkadaşlar, başka bir yerde doğdum.
Ne, e, oyunun ilk başı neden söyleyeyim mi? Ben toplamıştım ya yatakları. Lan demir.
Yatakları toplattırdım arkadaşlar.
Demir buldum. Yanlışlıkla kırınca. Yuh. İki tane. Üç, dört.
Arkadaşlar oyunun dışında da toplamıştık da. Artık demir set olacağız değil mi?
Videonun dışında. Lan <laughs> ha, şaka mı o? Şaka mı la bu? Şaka mı abi?
Arkadaşlar birisi troll yapıyorsa
Sen sen mi koydun bunları?
e, ben şu anda ben nasıl koyabilirim?
Lan bunu iskelet sanmış olamam ya.
Ben yemek topluyorum dışarıdan.
Abi
Saman balyalarını. En son ben sonunda yarım kalmışım.
yataklar bende yok bu arada.
Arkadaşlar abone olup like atın. Bay bay.
Dermişim.